Başsavcım geçmiş olsun. Patlamayla ilgili yeni bilgi var mı? Açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar, Sayın Valimiz burada. Kendisiyle görüşmemi bitireyim, sonra hepinizle ilgileneceğiz. Açıklamayı yapacağız. Teşekkür ederiz ilginize.
Olay nasıl gerçekleşti başsavcım?
Başsavcım. Başsavcım.
Başsavcım, açıklama yapmayacak mısınız?
Çok geçmiş olsun başsavcım. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Başsavcım çok geçmiş olsun.
Derya savcım geçmiş olsun.
Başsavcım, Vali Hale Hanım, İçişlerinden Müsteşar Tarık Bey ve İstanbul İl Emniyet Müdürü Sezai Bey odanızda sizi bekliyorlar.
Tamam Rıdvan, sakin ol. Bir soluktan görüşeceğiz hepsiyle. Buradayız, işimizin başındayız.
Doğru başsavcım.
Sen bu takımı ütüledin mi? Hazır mı?
Kalem odasına aldım, karışmasınlar diye. Güzel asılı hepsi.
Tamam, sağ ol. Sağ ol Rıdvan.
Yalnız söylemeden geçemeyeceğim. İlaç hareketine bayıldım. Nefis bir nabız ölçme hareketiydi.
İşe yaramadı ama.
Evet, öyle malak gibi baktı bönbön.
Savcım, ne yapıyoruz?
Yani o işle bu parayı kazanamaz. Öyle bir yerde düğün yapamaz.
Bence de.
Bu Salim'in ailesinin hepsinin banka hesaplarına bakalım. Doğru mu söylüyorlar yoksa başka bir işle meşguller mi onu anlarız.
Emir anlaşıldı savcım.
Heh, geldi abi İsmet. Hemen gidip alıp geleyim mi?
Gel. Ama sen içeri girme, dışarıda bekle.
Ben gidiyorum. Daha fazla bekletmeyeyim. Sonra uğrarım yanınıza.
Eline dikkat et. Rıdvan, başsavcının kafasını kapıdan çıkardığı anda bana haber veriyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı savcım.
Pek sanmıyorum ama hadi inşallah Rıdvan. Tamam.
Merak etmeyin savcım.
Git git.